Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün muhteşem çay saatlerimizin yanına yakışacak harika bir üzümlü kek yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, kekimiz için ilk önce kalıbımızı hazırlayacağız. Yani ön hazırlığımızı yapacağız. İlk etapta eğer kalıbımızı bu şekilde yağlayıp unlarsak ve daha sonrasında da kekimizi hazırlayana kadar kalıbımızı buzdolabında dinlendirirsek kekimizin kalıptan kolay çıkmasına yardımcı oluruz. İster tereyağı, ister katı yağ, hangisiyle yağlamak istiyorsanız yağlayabilirsiniz. Şimdi de şöyle biraz her tarafına güzelce un getiriyoruz. Bu da kalıptan daha kolay çıkması için ikinci yardımcımız bizim. Unun fazlalığını alacağız ki kekimizin üzerinde beyaz beyaz lekeler oluşmasın. Evet, kalıbımız buzdolabında beklemeye hazır. Şimdi kekimizde üzümlü kek demiştik ya, üzüm kullanacağız ve yarım su bardağı kadar üzüm kullanacağız. Ama biliyorsunuz kek yaparken bu üzümler hep kekimizin dibine çöker. Dibe çökmemesi için kekimizin karışımı hazır olana kadar birazcık onları suda bekleteceğiz. Bu da hazır olduğuna göre artık kekimizi yapabiliriz. Evet, kekimiz için üç adet yumurta kullanacağız. Bütün keklerimde dediğim gibi mutlaka yumurtalarımız oda ısısında olacak ki kekimizin kabarmasına engel olmasın. İlk etapta yumurtayla şekerimizi çırpacağız. Bir su bardağı kadar da şeker ekliyorum. Yaklaşık beş altı dakika kadar çırpacağız. Boza kıvamına gelene kadar çırpma işlemine devam edeceğiz. Evet, yumurtamız ve şekerimiz birleşti, bir boza kıvamını aldı. Şimdi sıvı malzemelerimize geldi sıra. Bir bardak süt ekliyorum. Bir bardak da sıvı yağımızı ekliyoruz. Limon çok yakışıyor. Yarım limon suyunu da ekliyorum. İsterseniz portakal suyu da ekleyebilirsiniz. Şimdi bu şekilde de bir iki dakika karıştırma işlemini yapacağız.
Ve artık sıra geldi kuru malzemelerimize. üç su bardağı unumuzu ekliyorum. Eleyerek yaparsanız dediğim gibi her zaman kabarmasını daha da desteklemiş olursunuz. Unumuzun üzerine bir pakette kabartma tozunu ekliyorum. Bir pakette vanilin ekliyorum. Ve artık eleyebiliriz. Evet, şimdi unumuz da karışması için bir iki dakikada bu şekilde karıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, kek karışımımızın tek eksik malzemesi kaldı. O da kuru üzümlerimiz. Kuru üzümlerimizi bir işlemden daha geçireceğiz. Ondan sonra içine karıştırabiliriz. Evet, kuru üzümlerimizi biliyorsunuz suda bekletmiştik. Onları süzdük. üç yemek kaşığına yakın unumuzu ekleyeceğim. Unu eklememizin sebebi kuru üzümlerimiz kekimizin dip kısmına çökmemesi için. Eğer bu un karışımıyla karıştırmazsak her zaman olduğu gibi dibe çökecek, yapışacak. O yüzden dibe çökmemesi, yukarıda kalması için bir nevi kuru üzümlerimizi korumaya alıyoruz aslında. Evet, bunlar da hazır olduğuna göre artık onları kek karışımımızda buluşturabiliriz. Evet, kekimizin ana malzemesi de içine giriyor artık. Bu arada fırınımızı yüz doksan derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Mutlaka ısınmış fırına kekinizi atın ve yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika pişme süresi olacak. Tabii kontrolü elden bırakmıyoruz. Hepimizin fırını pişirme süresi değişiklik gösterebiliyor. Ve kek pişirirken de mümkünse fırınınızı açmamaya özen gösterin. Şimdi şöyle onları da bir karıştıralım. Birbirleriyle birleştirelim. Ben bu işlemi yaparken siz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hatta tariflerimizi sevdiklerinize gönderirseniz o bildirim sesini açtığınızda ne oluyor? Bizim yeni tariflerimizden haberdar olmuş oluyorsunuz. En azından kaçırmamış olursunuz. Evet, artık dolaptan kek kalıbımızı alabiliriz. Evet, kekimizi kalıbımıza aldık. Şöyle bir iki tur karıştırırsanız en azından oradaki hava kabarcıkları da gider. Hem de o üzerinde oluşan çatlak daha şekilli, daha güzel oluşmuş olur. Evet, fırına göndermeden önce bir iki tur da hava kabarcıklarını almak için kalıbımızı şu şekilde vurma işlemi gerçekleştiriyoruz. Ve artık önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırına gitmeye hazır. Evet, kekimiz fırından çıktı. İlk sıcaklığı da çıktıktan sonra artık onu kalıptan çıkartabiliriz.
Evet, kalıptan çıktığına göre kekimiz artık onu dilimleyip servis edebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi üzümlerimiz kesinlikle dibe çökmedi. Hepsi ortada güzel bir şekilde kaldı. Şimdi size dokusunu da göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak ve lezzetli. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.